Depremde çadır satan, huzur hakları sebebiyle gibi sebeplerle Kızılay Genel Müdürü ve Kızılay çok fazla gündeme geldi. Bu konu hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum açıkçası.
Şimdi arkadaşlar, bu konu tabii beni de ciddi manada üzmüştür. Yani Kızılay böyle bir çadır satma fiiline, işine giremez. Ve süratle de tabii bu yanlışı düzeltmesi gerekir. Çünkü biz Kızılay'ı özellikle çadır üretiminde çok daha aktif hale gelmesi için sürekli teşvik ettik. Kızılay'ın çadır dendiği zaman en ufak bir sıkıntısının, probleminin olmaması gerekir.
Kahramanmaraş depremi sonrası Haluk Levent'in başında olduğu Ahbap Derneği'ne parayla çadır satmasıyla gündem olan Kızılay Başkanı Kerem Kınık, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözlerinin ardından koltuğu terk etmek zorunda kaldı. Olağanüstü genel kurul kararı alan Kızılay'da Kerem Kınık'ın yeniden aday olamayacağı öğrenildi. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Kızılay'ın deposundaki çadırları depremin ilk haftasında Ahbap Derneği'ne ve Türk Eczacılar Birliği'ne sattığı ortaya çıkmıştı. Seçilmiş bir isim olarak görev yapıyorum. Ortaya böyle bir başarı konulmuşken goygoycuların lafıyla hareket etmem diyerek istifa etmeyeceğini açıklayan Kızılay Başkanı Kerem Kınık, sosyal medyasından kendi fotoğrafını paylaşarak yarışmayan bir insanı yenemezsin demişti. Satışla ilgili eleştirilen Kızılay Başkanı Kerem Kınık, komedyen Şahan Gökbakar'la sosyal medya üzerinden polemiğe girmesiyle iktidarın da tepkisini çekmişti. Kınık çadır satışını doğrulayarak "Kızılay bu işi yeni yapmıyor. Atatürk'ün emriyle İsmet Paşa'nın onayıyla yapılan çadır satışları da var" diyerek Gökbakar'a yanıt vermişti.
6 Şubat olayında
Kamuoyunda Kızılay'ın kan stoklarının düşmesiyle ilgili olarak da hedef isim haline gelen Kerem Kınık'ın ismi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da gündemindeydi.
ile enkaz kaldırma
Katıldığı canlı yayında Cumhurbaşkanı Erdoğan Kızılay'la ilgili yaşadığı rahatsızlığı, "Bu konu tabii beni de ciddi manada üzmüştür. Kızılay böyle bir çadır satma fiiline, işine giremez. Süratle de tabii bu yanlışı düzeltmesi gerekir." Açıklamasının ardından Kerem Kınık'ın istifa haberi geldi.
ya da inanıyorum ki vatandaşlarımıza.